Türkiye'nin beyaz cennetleri Kartalkaya ve Uludağ'dan enfes kar manzaraları kaydetti Show T V kameraları. Mahsun Kırmızıgül kızıyla kar tatilinin görüntüleri sadece Show T V'de.
Uludağ ve Kartalkaya'da sezon açıldı. Sömestr tatilini fırsat bilenler akın akın Uludağ ve Kartalkaya'ya aktı. Bu görüntüler sadece Show T V'de.
Lavin Hanım, nasıl gidiyor tatiliniz?
Çok iyi gidiyor.
Mahsun Kırmızıgül ve kızı Lavi'nin Kartalkaya'daki kar tatilinden çok özel görüntüler. İşte Uludağ ve Kartalkaya'dan birbirinden renkli ve eğlenceli tatil görüntüleri. Okulların yarı yıl tatiline girmesiyle birlikte popüler kayak merkezlerinden biri olan Uludağ tatilcilerin akınına uğradı. Bir kayak eğitmeni ve öğrencisi Dorukcan'la birlikteyiz. Minik Dorukcan kayakta çok iyiymiş. Eğitmeni ona bir lakap bile bulmuş.
Dorukcan benim iki yıllık öğrencim. İki yıldır birlikte kayıyoruz. Canavar gibi kendisi. Lakabını da bıraktık dağ keçisi diye. Tırmanıyor böyle.
Dorukcan, nasıl gidiyor karne?
Karne hepsi çok iyi, harika geçti. Okul müthiş.
Peki kayak yapmayı seviyor musun çok?
Çok.
Snowboard dener misin yoksa bununla mı devam edeceksin?
Yok, ben kayakla devam.
Hocanla aran nasıl? Bir şeyler öğretti mi?
Çok iyi. Evet, çok şey öğretti.
Bir baba ve iki sevimli çocuğunu görüntülüyoruz. Okullar ara tatile girince soluğu Uludağ'da almış onlar da.
Nasıl gidiyor efendim?
İyi, güzel. Hava da güzel.
Siz kayak yapmıyorsunuz yani.
Yok, yapıyoruz. Yok, biz de yapıyoruz. Ben dün yaptım. Bugün işte hanımla çocuk yapıyor. Öyle nöbetleşe.
Peki nasıldı karne?
Güzel.
Kayak yapmayı seviyor musun?
Yani, yani sevmediğim zamanlar da var.
Ne zaman oluyor sevmediğin zamanlar?
Ya ama hoca ile hiç çalışmak istemem.
Neden? Ama çalışmadan nasıl öğreneceksin?
Yani uzun, hem uzun sürüyor. Ya bilmiyorum da ama çok uzun sürüyor yani, hiç sevmiyorum.
Peki snowboard mu yapıyorsun yoksa normal?
Kayak normal.
Ayşe, sen bir söyleyecek mi?
Ayşe?
Söyle bakalım hadi.
Bize bir şey söyle Ayşe. Peki senin karnen var mıydı? Nasıldı?
Karnen nasıl?
Vardı.
Nasıldı?
İyiydi.
Peki tatil nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
İki hanımefendiyle birlikteyiz. Karın tadını çıkarmaya gelmişler fakat kayak biraz zorlamış onları.
Peki yeni öğreniyorsun herhalde.
Evet, yeni öğreniyoruz, düşe kalka bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Peki, zevkli bir spor mu?
Çok zevkli, çok eğlenceliymiş gerçekten.
Siz neler söylersiniz?
Gerçekten eğlenceli ama tabii birazcık e, tecrübe edinmek lazım çünkü çok zor. Yani biraz biraz öğrenmeye çalışıyoruz biz de.
Bir snowboard dener misiniz? O daha eğlenceli.
Snowboard, bunu bir halledebilirsek eğer snowboard'da denemek istiyoruz, evet.
İki öğrenci bulmuşken fiyatları soralım.
Çok pahalı geldi mi size?
E, fiyatlar genel olarak aslında çok daha fazla bekliyordum ben bu standartlarda. Daha makul seviyede geldi bana. Özellikle araştırarak gelirlerse insanlar zaten birazcık daha uygun fiyatlarla karşılaşabilirler.
Şöyle de bir durum var. Biz mesela burada konaklamayacağız. Uludağ'da değil. Yani daha e, tenha bir yer mi diyeyim?
Bursa'nın içerisinde.
Aynen, daha farklı bir yerde. O yüzden ondan kaynaklı da aslında bu ucuzluğun sebebi yani. Burada konaklamak istesek çok daha fazla bir fiyat.
Yani bir öğrenci gelip bu Uludağ'da tatil yapamaz tabii.
Biraz zor, evet. Biraz para biriktirmesi gerekiyor bunun için.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederiz, kolay gelsin.
Bazı minik tatilciler kayak konusunda oldukça başarılı. Kuşadası'ndan gelen bir aileyleyiz. Minik tatilci yaz sıcaklarına alışkın olduğu için kalın kalın giyinmekten pek hoşlanmamış.
Sömestr tatili herhalde.
Sormayın, aynen öyle. Kar hevesiyle koştuk ama şey e, sevmiyoruz.
Sormayın derken?
Örtünmeyi, giyinmeyi, bere takmayı sevmiyoruz. Kuşadası'ndan geliyoruz biz. Çok alışık değiliz soğuklara. Dolayısıyla memnun değil kendisi. Hem çok istedi ama.
Sevmiyor musun kayağı? İsim neydi?
Simin.
Simin.
Simin konuşmak ister Evet, hem Temmuz'da doğdu hem de evet.
Yaz çocuğu o zaman Simin.
Biz sıcak seviyoruz.
Başka bir aileyle birlikteyiz. Karne iyi gelince oğulları Çınar'ı kar tatiliyle ödüllendirmişler.
Ee, kayak yapıyorsun herhalde.
Evet.
Peki hak ettin mi bu tatili? Karne nasıldı?
Takdir. İyiydi karnem.
Başarılı bir öğrencisin.
Evet.
Peki ödevlerden sen de şikayetçi misin yoksa?
Ödevlerden ben çok şikayetçi değilim diğer öğrenciler gibi. Yani bana çok gelmiyor. Orta geliyor.
Peki kayağı seviyor musun?
Evet, yedi yıldır yapıyorum.
İyi tatiller efendim. Nasıl gidiyor?
Teşekkürler. Çok güzel. Eğleniyoruz.
Ee, Uludağ'ı seviyorsunuz herhalde.
Evet, her sene geliyoruz.
Sizler de
Ee, önemli olan çocukların eğlenmesi. Yaz tatili, e, pardon, e, sömestr tatilinde çocuklar eğlenmek istiyor. Biz de bugün Çınar için geldik. Üç gündür buradayız. Çocukları eğlendiriyoruz. Onlar için güzeldir.
Bazı minik tatilciler de tatilin keyfini karla oynayarak çıkardı. Uludağ'da Hülya Koçyiğit'in kızı Gülşah Alkoçlar ve eşi Ender Alkoçlar'a rastlıyoruz. Geçtiğimiz günlerde kızları ve torunları da gelmiş Beyaz Cennet'e.
Geldiler gittiler.
Uzaktaydı.
Evet, onlar da geldi. Anne iyi geldi diyor Dubai'den sonra buraya gelmek diyor. Çok mutlu hayatında.
Ender Alkoçlar kar yağışı devam ettikçe sezonun güzel geçeceğini düşünüyor.
Sezona gidecek, bir problem yok. Yani görüntü iyi. Kar oldu müddetçe iyi. Kar da gözüküyor. Çok da daha yağış mı geliyor hava durumu. Onun için e, iyi gidecek gözüküyor şu anda.
Şubat daha da karlı bir ay olacak.
Kartalkaya'daki tatil görüntüleri de en az Uludağ'dakiler kadar renkli.
Mahsun Kırmızıgül ve kızı Lavin de sömestr tatilini Kartalkaya'da geçiren isimlerden. Lavin'in tatili çok güzel gidiyormuş.
Ee, Lavin Hanım, nasıl gidiyor tatiliniz?
Çok iyi gidiyor. Ee, Kartalkaya'da ilk kez böyle yapmayı öğrendikçe yani mutluydum.
Slalom, onun adı slalom, tamam mı?
Slalom'u yapmayı öğrenince çok mutluyum. Bir de gözlüğü takmakta biraz zorlanıyorum olmuş. Bir de e, böyle çok iyi bir manzara var.
Hı hı.
İşte babamlayım. Çok iyi. Geldik ya. Yarın, yarın gidiyoruz. Ve ben karla oynamayı çok seviyorum. Şu an aşağıda olsak böyle bir kayayım.
O zaman şimdi yukarıda ne yapacağız seninle?
Kay.
Karların içinde yuvarlanacağız, tamam mı?
Evet.
Mahsun Kırmızıgül ve kızı Lavin kar tatilinin tadını böyle kayak yaparak çıkardı. Baba kızın profesyonel bir şekilde kayak yaptığı anlar çok güzeldi. Düşe kalka snowboard öğrenmeye çalışan bir tatilciyi görüntülüyoruz.
İlk deneyimim, biraz canım yanıyor. <laughs> Teşekkürler.
Nereden geldiniz?
Ankara.
Ankara, Ankara çok geliyor buraya. Nasıl burası? Beğendiniz mi? Kaç gündür buradayız?
Daha bugün geldik, bu sabah geldik. İlk günümüz, o yüzden çok yorum yapamayacağım.
Kayak yaptınız mı yoksa?
Hayır, board, snowboard yapıyorum.
Kayak yapmayı düşünüyor musunuz?
Ee, board'da kalacağım gibi. Keyifli çünkü board.
Sömestr'de tatilin keyfini Kartalkaya'da çıkaran bir başka aileyleyiz.
Peki kış tatilini mi seviyorsunuz, yaz tatilini mi?
Bence yaz. <laughs> Yaz.
İkisinin de yeri çok ayrı benim için.
Okul nasıl? Dersler nasıl?
İyi derslerim, okul da iyi.
Karne hediyesi mi?
<laughs> Evet.
Yani yaz tatilini mi daha çok seviyorsun?
Ya yaz tatilini çok seviyorum ama ikisi de benim için çok ayrı.
Daha mı rahat oluyor?
Evet, yaz daha rahat oluyor.
Sen nasılsın? Adın ne?
Ben de iyiyim. Doruk adım.
Dersler nasıl?
İyi.
Teşekkür aldın mı?
Ee, ben daha ilkokulum.
Kar tatilinin tadını çıkarmaya gelen sevimli Defne ileyiz. Keyfi çok yerinde.
İyi.
Adın ne?
Defne.
Karı seviyor musun?
Hı hı.
Kaymayı öğrendin mi?
Evet.
Sence sıcak mı güzel oluyor, soğuk mu?
Soğuk.
Soğuğu seviyorsun.
Evet.
Okula gidiyor musun?
Hı hı. Ama şimdi kapalı.
Kaç? Ha. Kapalı mı? Hangi okula gidiyorsun?
Hı hı.
Kaça gidiyorsun?
Başka yere.
Anlamadım.
Başka yere.
Ha.
Okulu özleyen tatilciler de var.
Peki sence yaz tatili mi güzel oluyor, kış tatili mi?
Kış tatili daha güzel oluyor. Yazın her yerim yanıyor.
Okulunu özledin mi?
Çok.
İyi, arkadaşlarına buradan selam gönder.
Arkadaşlarım size selam gönderiyorum. Görüşmek üzere.
Başka bir ailede okullar kapanınca soluğu Kartalkaya'da almış. Minik tatilci hem yaz tatilini hem de kış tatilini çok seviyormuş.
Okullar kapandı. Nasıl karne?
Evet. Çok iyi.
İyi mi? Çok iyi mi? Çok iyi mi?
Çok iyi. Hepsi çok iyi.
Karne hediyesi olarak tatile geldin. Seviyor musun kay- kayak yapmayı?
Evet. Evet.
Peki sence yaz tatili mi güzel oluyor, kış tatili mi?
İkisi de ortak. Çünkü herke, hepsinin farklı bir yanı var.
Mesela
Mesela yazın havuza giriyorsun, denize giriyorsun, kumda oynuyorsun. Kışın kayak yapıyorsun, karla oynuyorsun, böyle şeyler.
Fiyatları soruyoruz. Biraz pahalı gelmiş.
pahalı diye sizce nasıl?
Yani evet, bir tık pahalı. üç ay, üç buçuk ay olan sezona göre aslında normal karşılamak lazım. Ama evet, biraz daha uygun olabilir. Biraz arz talep dengesiyle alakalı sanırım. Biz şu an için memnunuz.
Kartalkaya'daki minik tatilciler de kayak konusunda oldukça başarılı işlere imza atıyor.